İslami atmosfer dediğimiz zaman sadece abdest, namaz, oruç, zekat değildir. Hayata yansıyan yemek, yatmak, kalkmak, tuvalet adabı, kazanmak, harcamak, bütün bunlar. Komşu münasebetleri nasıl olacak? Büyüklerle münasebet nasıl olacak? Küçüklerle münasebet nasıl olacak? Kadın erkek ilişkileri nasıl olacak? Bir delikanlı her şey kendisine mubah mıdır? Kızlarla olan münasebeti nasıl olacak? Evlenmek istiyorsa hangi kriterlere dikkat edecek? Günlerce bir kızla veya birkaç kızla flört hayatı yaşayarak tanıyayım da ondan sonra evleneyim mi diyecek? Bunun İslami bir kriteri yok mu? Burada haram ve helal çizgisi yok mu? Aynı okulda okuyoruz diye arkadaş olmak mümkün müdür? Aynı ofiste çalışır olabilirsin. Hayat şartlarında böyle bir atmosfer içerisinde olduğunu kabul edelim. Ama sen soğuk havada dışarı çıktığın zaman atletle mi çıkıyorsun? Ne yapıyorsun? Ona göre tedbirini alıyorsun. Öyleyse haramların, günahların çok olduğu bir ortamda çalışıyorsan kendini koruyacak manevi tedbirleri almalısın.